Merhaba değerli arkadaşlar, cümleten herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bugün size namazda selamdan önce yapılması müstahap görülen dualardan bir tanesini paylaşacağım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Ayşe radıyallahu anh bildiriyor bu hadis-i şerifi arkadaşlar ve diyor ki Allah ona razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazda Allah'ım kabir azabından sana sığınırım, Mesih Deccal'in fitnesinden sana sığınırım, kişiyi günaha sokan şeylerden ve borçtan sana sığınırım diye dua ederdi. Biri ona ey Allah'ın Resulü borçtan ne çok Allah'a sığınıyorsun diye deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zira borçlu olan kişi konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiği zaman da sözünde durmaz buyurdu. buyurdu. Arkadaşlar bu duanın Arapçası Allahümme inni auzu bike minel azabil kabri ve auzu bike minel ve auzu bike min fitnetil mesihid deccali ve auzu bike minel me'thami vel mağrami. Türkçesi arkadaşlar tekrarlıyorum. Allah'ım kabir azabından sana sığınırım. Mesih Deccal'in fitnesinden sana sığınırım. Kişiyi günaha sokan şeylerden ve borçtan sana sığınırım diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua ederdi arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı akşamlar.